Arkadaşlar merhabalar. Hatalarınızı Yorumluyorum serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu seride biraz daha az izlenmeye sahip olduğumuz için bir beğeni atarsanız destek anlamında çok çok mutlu olurum. Şimdiden atanlara teşekkür ediyorum. Şimdi burada oduncu artı barbarlarla savunmak gayet doğru bir hamle. Yani hatta barbarlar olsaydı sadece barbarlarla da savunulabilirdi. Evet, Goblin makinesi geldi. O yani güzel durduruyor bu arada alan hasarıyla. Yine bir barbar vurdu ama onu da roketledi. Toplayıcı dikmesi gayet güzel. Şimdi burada şahsen bir şey atmazsa o Goblin makinesine hiçbir şey atmazdım. Burada bir yavru ejder. Bakın Goblin makinesinin dibinden atacaktı bu arada. Kasırgayla ana kuleye çekilmez. Küçücük canı var onun zaten. Şimdi şöyle bir durum var. Goblin makinesiyle bir hava kartınızla savunacaksanız direkt dibinden atarsanız arkadaşlar roketi atamıyor. Bakın direkt dibinden atması gerekiyordu. Orada biraz yan tarafından atınca roket attı. Ben Goblin makinesini o şekilde savunuyorum ve hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir hava kartınız falan varsa veya mezarlıkta da Goblin makinesini yavru ejderle falan savunacaksanız direkt dibinden atın, savunursunuz. Burada tamam, güzel. Şu ana kadar yaptığı hamlelerde bir yanlışlık yok. Güzel oynadığını söyleyebilirim. O kasırga hamlesi hatalıydı. Normal şartlarda belki yaramaz ana kuleye çekiliyor olabilir. Yaramazı hiç ana kuleye çekmedim ama orada ekstra yavru ejder de vururken ana kuleye çekmesi büyük bir hataydı. Yine de şu an güzel. İkinci toplayıcıyı da dikti. Yalnız eşleşme olarak da mesela burada süt adam destesinin anti olduğunu söylemek lazım. Golemi şey attın, yanlış attın. Şu anlamda birkaç saniye daha sonra atabilirdin. Şahsen 10 olduğunda atman çok daha iyi olur. Burada biraz iksir barına baktı. Bu güzel. Mesela burada ben şahsen asla elektro ejderi atmazdım. Tersten sıkıntılı bir atakla gelebilir. Zaten her türlü oraya oduncu da atsan, hatta şifacı da bıraksan oraya alacaksın. Evrimli elektro şu an şov yapardı orada. Hani kendi kendini sıkıntıya soktun. Hatta gerekirse sola oduncu bile atsan, sağa evrimli elektro atsan yine iyiydi. Yani oradaki kasırga hamlesi de büyük bir hataydı bu arada. Zaten Ründevi'nin hasarı var. Orada tek başına elektro avcıyı alma şansı yok. Atakta hatalı oynadı bu arada. Atakta biraz hatalı oynadı Burhan. Ya burada şifacı atılabilir. Hani o kadar barbar olduğu için yanlış bir hamle demem. Yani güzel bir hamleydi.
Fena eritmedi. Rakibin attığı dev goblin zaten burada maçı bitiren hamle yani. Bu çok çok kötü bir hamle bu arada. Rakip iyi oynamıyor arkadaşlar. Normal şartlarda bakın profesyonel bir maçta olsaydık asla rakip o evrimli elektroyu atmamızı affetmezdi. Biz gidene kadar üçlerdi. Bu anlamda dediğim gibi golemi çok erken attı. Durdurdum bu arada. Golemi çok erken attı. 10 olduğunda atması lazımdı. Rakibin tersten geleceği belliydi ki dev goblin oyuncuları böyle 3 taca gitmeyi severler. Bundan dolayı golem attığım anda bakarlar. Ben bu golemi savunamam. Tersten ya 3 taç alırım ya da kaybederim mantığıyla oynarlar. O yüzden orada evrimli elektroyu kullanmak hataydı. Yani belki alamayacağından emin değilsen mesela şifacı vardı, golem şifacı. Oraya oduncu atabilirdin. Çünkü rakibin havadan bir kartı yok yani. Senin havadan engelleyemez. Yerden bir şey atıyor. Evrimli elektroyla da sağ taraftaki atağı savunurdun ve maçı kazanırdın. Yani dediğim gibi bazı bu tip hataları var. Yine ana kuleye çekmesi vesaire. İkinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci olarak Emre'nin maçını izliyoruz. Kendisi Pekka oynuyor. Ancak değişiklik olarak Valkür almış herhalde. Burada elektro asılabilir. Yalnız evet, ses kayması var. Yani arkadaşlar ilk başlarda hani tamam hatalı videolar gönderiliyordu ama hani artık 7. günü oldu. Hani bu hani bunlara dikkat etsek keşke. Hani daha iyi olacak. Hani çünkü ses kayması biraz böyle rahatsızlık veriyor arkadan. Şimdi rakibimiz çok hızlı bir atak yaptı bu arada. Hani çok iksir harcadı. Valkür atması yanlış değildi. Minyonlar da düşünülebilirdi. Tersten koçbaşı atılabilir bu da. Kesinlikle atılabilir. Tam canlı Pekkan gidiyor. Hatta orada bekledi. Rakip de büyücüyü yanlış attı. Orada Valkür'e vursun diye attı ama onu da yanlış attı. Ve kaybetti şu an kuleye. Evet, çok kolay bir maç oldu arkadaşlar. Bu kadar kolay maç da göndermeyin ya. Hani biraz daha böyle çekişmeli. Hatta kaybettiğiniz maçları gönderin. Daha fazla analiz yaparız. Hani bu çok kolay bir maç oldu yani. Hani bu maçın neyini yorumlayabilirim ki? Koçbaşını biraz daha önce atmalıydın. Bu yani şu an. Kart döngünden dolayı maç başında belki tersten Pekka atman kabul edilebilirdi. Şimdi mesela burada bu elektroyu neden attın? Yani şöyle bir durum var. Bakın bu liglerdeki oyuncular, hatta kupadaki oynayan 7000 8000 kupadaki arkadaşlar bile, liglerdeki arkadaşlar bile bakın bir hata yapıyorsunuz. Sen zaten kule almışsın değil mi? Biraz fırçalayacağım şimdi. Kuleyi almışsın zaten. Niye hala atak yapmaya çalışıyorsun? O elektroyu neden attın mesela? Sen öndesin zaten. Savunsan sen kazanacaksın. Arkadaşlar gerçekten böyle bir oyun tarzınız varsa Sütadam destesi oynayın. Bakın gerçekten söylüyorum. Sütadam destesi bir atak destesidir. Şu an siz gerçekten Sütadam destesi oynuyor gibi oynuyorsunuz. Yani burada alev topu atılması lazım. Beklemiyorlar. Ben bunu birçok arkadaşta görüyorum günlerdir. Kule alıyorlar, avantajlılar. Savunsalar maçı kazanacaklar. Kule canıyla veya kuleye almış. Ama hala atak yapmanın derdinde.
Minyonlara attım burada. Oraya bir Valkür. Elektro da atılabilirdi. Seviyesi kaç hatırlamıyorum ama arkadaşlar Elektro normal şartlarda 1000. Şimdi burada koçbaşı. Büyük bir hata yani. Şimdi sen bu maçı belki kazanmışsındır ama şöyle söyleyeyim. Senin böyle kaybettiğin çok maç vardır. Böyle atak yapıp kaybettiğin çok maç vardır. Maalesef bu kupadaki oyuncular atak yapmayı seviyorlar. Sürekli bir atak yapıyor. Mesela burada Pekka. Sağ taraftaki kule canın daha az. Hayaletle bile o evrimli Valkür'ü savunabilecekken Pekka'yı yanlış tarafa attı. Mesela bunu sağ tarafa atması lazımdı. Solu minyonlarla, Valkür'le, hayaletle de savunabilirsin. Yani dediğim gibi maçı kazandığım maçı göndermek istedim muhtemelen Emre ama yine de birçok hatam var. Kaybettiğim maç olsa çok çok daha güzel analizler yapardık. Yine dediğim gibi atak yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Lütfen sürekli kule almaya çalışmayın. 1-0 da olsa siz kazanıyorsunuz. 2-0 da olsa, 3-2 de olsa. Gerçekten böyle bir oyun tarzınız varsa hani ciddi söylüyorum, Süt Adam destesini tavsiye ederim. 3. maçımıza geçelim. Evet, 3. maçımıza geçiyoruz. 3. olarak Kızıl Ejder 61. Evet. <laughs> Trabzon'da herhalde. Şimdi destesine bakacak olursak sıkıntılı bir deste. Yani bu desteğiyle Kızıl Ejder yani yukarılara çıkamazsın. Onu söyleyebilirim. Şu anki görmüş halimle bile bunu söylüyorum. Yani Mega Şövalye var. Boss Haydut var. Yani çok ağır bir deste. Burada cellatı güzel attı. Bakın bu şekilde cellatı atarsanız hani en iyi savunma bu cellatla. Yani doğru konumda attı. Yani alan hasarını, cellatın balta hasarını güzel kullandı. Burada mesela Boss Haydut'u atmadı mesela. Geç kaldı. Boss Haydut'u biraz daha erken atsa belki 1-2 hasar daha az yiyebilirdi. Biraz geç attı Boss Haydut'u. Şimdi burada yarasalar yani genel olarak çok doğru demem ya yarasalar. Hani çünkü rakibin de böyle tam olarak destesini bilmiyoruz. Hani tamam log bait ama ya yine de ya bilmiyorum, orada yarasalar biraz çok fazla iksir harcamış olurdu diye düşünüyorum ben. Yani şahsen atmazdım ben. Evet, yine mega, yine aynı olay bakın. Bu hatayı sürekli yapıyorsun. Bak niye mega şövalye attın mesela? Atmak zorunda değilsin. Zaten maçı kazandın. Tomruğun var, korumaların var. Ve burada mesela korumalar atması lazımdı. Neden? Çünkü daha ucuza savunabiliyor. Arkadaşlar buna da dikkat etmeniz lazım. Yani daha ucuza sen orada korumalarla savunabilecekken neden cellat attın? Ha şöyle bir durum olur. Örneğin rakipte prens olur, tamam mı? Korumalarla iyi durdurursun. Ha o zaman harcamazsın. Ama rakipte öyle bir durum da yok. Hani log bait oynuyor. Böyle prens olur, Pekka olur. Tamam korumaları saklayayım diye düşünebilirsin. Ama öyle bir durum da yok. Orada korumaları atabilirdin.
Yarasalar yanlış değil. Burada Mega Şövalye evet attı. <laughs> Yani yanlış bir hamle değil. O bu arada 3 attı kuleye. Onu da gördüm. 11 seviye olduğu için. Şimdi burada yine atak mı yapacaksın? Evet. Hamle mükemmel hamle. Yani böyle hamleler gerçekten sizi geriye düşürür arkadaşlar. Burada mesela 4 iksirini açık konuşmak gerekirse boşa harcadın. Savunsan kazanacaksın. Hani bu alt kupalardaki arkadaşlarımızın ben en büyük hatası savunmak istemiyorlar. Sürekli ben atak yapayım. Sürekli ben rakibin kulesine vurayım. Sürekli rakibe saldırı düzenleyeyim. Bakın adam Mega Şövalye yarasalar. Ha bu maçı dediğim gibi kazanmış olabilirsin ama eminim ki böyle kaybettiğin çok maç var. Adama sen böyle kart biriktirirsin. Adam bir gelir bir atakta seni alır veya maçın seyrini değiştirir. Ne kadar burada 3 taş atmış olsan da maç geneline baktığımız zaman yine çok büyük hatalar var. Dediğim gibi atak yapman zaten en büyük hata. Güzel savunmalar düzenleyebilirsin. Ha ya terse biniciyle de ufak ufak belki gidilebilir iksir karıyla beraber ama ya yine de burada bu kadar atak yapmaya çalışmasının hata olduğunu düşünüyorum. Çünkü güzel bir savunmayla kazanılabilir. Ha rakip aşırı derecede iksir harcar. Onu görürsünüz. Sonra atak yapılabilir ama yani şu anki maçta Kızıl Ejder 61 yine senin de çok agresif, sürekli atağa dayalı oynadığını söylemeliyim. Savunmayı da bil. Evet, dördüncü maçımızda Titan'ı izliyoruz. Titan evet Logbait oynuyor. Şimdi köprüden prensesle başlanabilir. Evet, güzel bir hamle. Küresel oyuncuları da gayet yaparlar. Bir tomruk. Fena değil. Şimdi burada buz ruhu ata. Şimdi arkadaşlar belki diyebilirsiniz, abi sen Logbait'i biliyor musun diye. Arkadaşlar biz zamanında Logbait oynadık. Yani biz de eski bir e-sporcuyuz. Şimdi o tür bir düşünce aklınıza gelebilir. Abi sen kim, Logbait kim diye. Hani bu düşünceye de kızmıyorum ama dediğim gibi başka hesaplardan zamanında çok oynadık Logbait'i, bait desteleri. Fıçıya atması yani doğru konumda attı. Şimdi burada prensesi yanlış attı. Niye biliyor musunuz? Tersten atması lazımdı. Alan zaten yani menzili daha doğrusu yüksek olduğundan dolayı tersten atsa bile orada Mega Şövalye'yi görebilecekken kendi kulende atarak madenciyi de oraya getirmiş oldun. Yani adama kart biriktirmiş oldum bu arada. Tomruğu burada bakın atmak zorunda kaldı. Tersten atsa prensesi daha iyi olurdu bu arada. Fıçıya şu an attın ama biraz iksir anlamında fazla iksir harcadım bu arada. Diyeceğim de rakip de 5 iksir harcadı.
Şimdi prensesin uzak menzilli olduğunu burada bir tık unutmuş bence. Onu hatırlasın. Rakibin attığı zaten hani prenses berbat bir prenses zaten. Çarpması evrimli. Arkadan buz ruhu atılabilir. Çeteye atmazdım çünkü Mega Şövalyesi varken çeteye atmazdım ama bir buz ruhu atardım tomruğu döndürmek açısından. Tamam. Bir şövalyeyle tabii başlanabilir. Çünkü rakip daha ağır bir deste oynadığı için bize göre hani burada başlanabilir. Çok beklemek doğru değil. Ya burada mesela çete çok doğru değil. Ya zaten sen sağ tarafa vurmuşsun. Ha iki taraflı gidebilirsin. Logbaitçiler gider ama ya senin üzerine gelen bir atak varken hele ki iki kat iksire de yeni girmiş rakip daha ağır. Bu arada sanki beni dinliyor gibi şu an gayet güzel bir konumda attı derken o şövalye önden atılmalıydı. Felaket Kulesi'nin önünden atılsaydı şu an Felaket Kulesi bakın hem eritiyordu hem şövalyeye vurmuştu. Yani o tam canlı şövalye olacağına tam canlı kule olmuştu arkadaşlar. O senaryoyu kafanızda gezdirin. Kötü oldu bu. Tamam belki şu an tanklıyor olabilir şövalye ama yine de arkadaşlar rakipte tomruk olduğunu düşünün. Bu maç tam anlamıyla bir kayıp olurdu. Hani abi işte orada şövalye olmasaydı fıçı bu kadar vurmazdı diye düşünebilirsiniz ama hani sadece bu maç bazında düşünmeyin arkadaşlar. Buz ruhunu attık. Prensesi attık. Şimdi örnek vermek gerekirse mesela ben golem atanda adamda yıldırım varsa barbarlar atabiliyorum arkasına ama normal şartlarda yanlış bir hamledir. Örneğin. Güzel. Ya burada biraz da aslında rakibin tomruğunun olmamasının avantajıyla kazandı. Şövalyeyi bazı noktalarda yanlış kullandı zaten. Bunu söylemek lazım. Mega Şövalye daha doğrusu savunmada biraz daha kendini geliştirmesi gerekiyor. Ben onu gözlemledim. Hani şövalyeyi biraz daha önden atabilirdi. Prensesi yine maçın başında sağ taraftan kullanması da hataydı. Mesela bazı noktalarda Felaket Kulesi'ni dikmesi gerekiyordu. Ondan sonra buz ruhuyla biraz Felaket Kulesi'ne doğru çekip hani zıplatmayacak kadar bir menzilde atması gerekiyordu. Onu ayarlaması gerekiyordu. Yani o şekilde Felaket Kulesi ile de savunabilirdi. 10 saniye bile gitse Felaket 3 tane Mega Şövalye'yi yine eritebilirdi. Çarpma atarsa da duruma göre Goblin çetesi vesaire atılabilirdi. Hem o attığı Goblin çetesine attığı çarpma veya felakete atsaydı sonra fıçıyla vuruşlar elde edebilirdi. Hani yine de fena oynamadı ama biraz gelişmesi gereken noktalar vardır diyerekten 5. maçımıza geçelim. Evet, son olarak da Emir'in maçını izliyoruz. Aslında Emir'i çok daha önceden de seçmiştik ama videodaki probleminden dolayı kendisinin videosunu yapamamıştık. Yani hatalarını yorumlayamamıştık. Ya burada buz ruhu at... Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Orada zaten Emir arkadan şeye atsan, hani hayalete silahşör atsan savunabilirdin. Bir de tomruk atardın, savunurdun.
Şu an karşı tarafın bot olup olmadığını düşünüyorum. Hani çünkü çok ana kuleye çekeceksin. Güzel. Arkadaşlar bakın binici kayıyor. Dikkat edin orada. Bu oyunda bir şey yapmışlar. Oyunu bozmuşlar. Kasırgayla bile bazen ana kuleye çekilmiyor. Binici giderken bir anda kayıyor böyle. İskeletler tam rakip de tam üstüne attı. Elektroru atılabilir vurmasın diye bir de hayalet geldi. Kraliyet devi atağına çıktı. Tamam, balıkçı elimizde. Avcı elimizde diyecektim. Evet yani şimdi şöyle bir durum var. Atağa biraz hızlı çıktın diyeceğim ama rakip de böyle tam anlamıyla savunamadı. Biraz böyle hamleleri şoku içerisindeyim. Ne yalan söyleyeyim. Bir tomruk sallarsan oraya. Sanki şu an iskeletler bir tık daha hızlı atmak lazım. Burada hani şunu demek lazım. Orada silahşör vurur. O yüzden benim hemen iskelet atmam lazım demek lazım. Burada mesela elektro ruhu neden atıyorsun? Zaten vurmuyor ki. Hani arkadan at en azından. Veya biniciyi savunurken atardın. Daha iyi olurdu yani. Avcıyı biraz daha hızlı atsaydın orada biniciye de bir kere vurdururdun. Yani iki kere vurdu. Ortadan balıkçı atması fena değil. Yani orada topa saldırması gerektiğini biliyor. O yüzden bu kötü bir hamle değil kesinlikle. Kuleyi de aldı. Şimdi bundan sonra savunmaya yatman lazım. Arkadan bir hayalet atacaksın. İskeletler. Burada biraz yine iksir beklettin. Ama yine de bir vuruş. Tamam, güzel. Elektro ruh, avcı, balıkçıyı da yine elinde tut. Hemen burada hemen avcıya atma. Avcıyı neden tersten attın mesela? Çok büyük bir hata. Yıldırım atılması yine çok büyük bir hata. Yani evet. Balıkçı burada gelecek. Bir tane vuruş yapar. Aynen. Ondan sonra. Mesela burada ortadan KD atılabilirdi. Çünkü 17 saniye var. Burada hani şu an o konuşamadım. 2.6'cının oraya alması lazım. Dibine bir avcı tomruk yapsan. Biraz daha hızlı yapsan. Evet. Galibiyet alındı. Yani Emir gerçekten yani şöyle söyleyeyim. Emir miydi bu arada ismi? Başka bir şey de olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Biraz daha kendini geliştirmen lazım. Hani attığın yıldırım hamlelerinde bazı hatalar var. Hani yine hatalarını söyledim daha doğrusu. Bir 6000 kupasın. Hani zamanla mutlaka gelişeceğini düşünüyorum. Sen de videomu tekrardan izlersin. Yorumladığım hatalarını diğer maçlarında yapmamaya çalışırsın. Biraz el pratikliği önemli. Evet arkadaşlar, bugün 5 arkadaşımızı yorumladık. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bir beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Bizim için çok faydalı oluyor arkadaşlar beğeniler ve bu içerik biraz az izlendiğinden dolayı beğenilerinize ihtiyacım var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.